Mal, mal Mert, mal, bloğa bak bloğa, mal, mal. <laughs> Bu da bununla karıştı. Aa, ananı sikeyim, tamam nasıl pas? Servis attı adama bak, Kağım Bayşar'a bak amına.
Mert hamlamış kanka. Falan önce. Mimik oynamadı ya. Sektireyim canım artık. Ay ben.
İnat. Zınk.
Onu da alsaydın, onu da alsaydın. Kanka 2 gram.
Bilmem bitiyor.
10 tane sal 2 gram diyeceksin.
<laughs> Ben nasıl oynuyorum ama?
Niye? Çizgi mi yaptı?
Oğlum siz salak gibi davranıyorsunuz.
İnşallah şey olan yoktur. Neredeydi?
<laughs>
Aldın mı bir şey?
Aldım tabii. Şu an orta hücum yapmasını bekliyorum.
Orta nasıl yapsa arka oyuncusu.
<laughs> Yaptı kanka.
Nasıl mutlu oldu amına koyayım.
Bir yere düşürmemeye çalış.
Vurmaya değil. Topu yere düşürmeyin yeter.
Devam, devam.
Kapattı adam.
Ben de Pınar'a dedim. Bana dedi ki Pınar dedi maça çıkmış ama yüzünü seçmiyor. Devam. Devam, devam. Devam.